Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Yeni videoları, yeni modelleri kaçırmamak için kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Aktifleştirdiğiniz zaman ben her yeni video yüklediğimde size hemen bildirim gelir ve kaçırmamış olursunuz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız ve beni sürekli izliyorsanız da lütfen beğen butonuna basıp yorum yazarak da emeğime destek olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hemen bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Bu arada hemen iplerimin numaralarını da söyleyeyim. Yeşilim iki yüz altmış yedi numara. Pudra rengi sekiz yüz doksan üç numara. Böyle gül kurusu rengi var. Bu da yedi yüz yetmiş yedi numara arkadaşlar. Aynı modelden ve renklerden kullanarak yapmak isterseniz bu iplerden, bu numaralardan alabilirsiniz. Ve şimdi hemen modelimize başlayalım. Arkadaşlar ben şöyle zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de sizinle birlikte modelime başlıyorum. İpimi hemen şuradan iki tane düğüm atarak sabitleyeceğim. Ve fazla olan ipimi hemen alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Hemen zürafamın üstünde zürafa yürütüyorum ve çift düğüm atıyorum. Çift düğüm attığınız zaman daha dik ve daha muntazam görünecek zürafalarınız. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım ve şimdi beşinciyi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bakın. Şunun içine ipimi geri attım ve döndüm. Sonra buraya ve sonra buna. Bu arada arkadaşlar isterseniz bana Facebook'tan Zarif Oyacı hesabından da ulaşabilirsiniz. Yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa fotoğraflarını oradan atabilirsiniz. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde videolaştırarak anlatmaya çalışırım.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bakın burada geri dönüyorum. Eğer siz bu şekilde geri geri zürafa yapamıyorsanız elinizde çevire çevire de yapabilirsiniz oyayı. Sorularınızı, yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmından da bana belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde bir tane kaya oluşturdum. Daha sonra bunların arasına şöyle üç tane zürafa boşluk bırakıp tekrar ipimi buradan sabitliyorum. Düğümlerinizi sıkmadan önce bu şekilde hep yavaş indirin arkadaşlar ki birdenbire hemen oturmasın. Yoksa açıl, e, açıp düzeltemezsiniz. Özellikle de böyle suni ipeklerde. Şimdi arkadaşlar bakın beş zürafa ile başlayıp bire kadar eksilterek geri dönüşlerle böyle kayalar oluşturacağım. Şimdi aynı işlemleri tekrar ederek bu yeşil ipimle kayalarımı yapayım. Sonra da bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Evet hanımlar bakın bu şekilde beş tane kayamı yaptım. Size örnek göstermek için. Şimdi de bir sonraki aşamaya başlıyorum. Şuradan hemen kayanın şurasından arkadaşlar çift düğüm attım ve ipimi kesiyorum. Kameramı şöyle sabitleyeyim arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonrakine atlıyorum arkadaşlar. Hatta burada da şöyle çift düğüm yaparak gidelim. Hep zürafa yapacağımız için daha dik dursun düğümlerimiz. Bunun etrafını bu rengimle bu şekilde geçeceğim arkadaşlar. Yapılışı çok da zevkli bir model. Bana çok zevkli geldi. Böyle yapılışı zevkli bir model arıyorsanız, sıkıcı olmayan, bu modeli kesinlikle tavsiye ederim ben.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şu bir sonraki zürafalara kadar. Buradan buraya kadar. Şimdi de bakın. Aynı teknikle geri dönüş yapıyorum. Kayamızı yaparken nasıl geri yapıyorduk? Geri geri. Aynı teknikle dönüşlerimi yapıyorum. Eğer siz bu şekilde geri geri, yani sol tarafa doğru ilerleyerek oya yapamıyorsanız elinizle çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir deneyin derim. Bu şekilde de gayet kolay oluyor. Hiç yapmadıysanız denemenizi tavsiye ederim. Bakın sonrakine hemen ipimi indiriyorum. Böyle iğnemin üzerine atarak ilerletiyorum arkadaşlar. Böyle yapılışı da seri ilerleyen bir model. Bakın şu dibe geldiğimde tekrar şuraya, son zürafamı buraya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi de bu ipimi kesiyorum buradan. Tekrar bir sonraki aşamaya geçeceğim. İpimi takıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bakın şimdi de şuradan ipimi sabitliyorum. Pudra rengi ipimle başladım. Fazla olan ipimi de şöyle alayım. Şimdi de bakın bu ipimle hep çift düğüm atarak ilerliyorum. Bu arada arkadaşlar fiyat bilgisi verirken bu iplerin ve yazmaların e, fiyatlarına göre fiyat belirlemeyi unutmayın. Mesela e, polyester iplikler tanesi bir buçuk lira, iki lira, iki buçuk lira, yani değişiyor bölgelere göre. Satın aldığınız yere göre fiyatlar değişiyor. Ama suni ipek iplikler tanesi altı lira arkadaşlar.
Yani malzemelerin maliyetine ve işçiliğinize göre fiyatlarınızı vermeyi unutmayın. Modeli bu şekilde elimde ilerletiyorum arkadaşlar. Bakın son zürafamı hemen şuraya yapıyorum. Elimde şöyle tutayım. Şimdi tekrar burada aynı şekilde geri dönüşümü ilk zürafamın içine yaptım. Ve sonrakine tekrar atlayarak geri geri oyamı ilerletiyorum. Yani iki kat gül kurusu, iki kat da pudra rengi yapıyorum arkadaşlar. Sonra da en son yapacağımız işlem bu modeli asıl gösterecek olan işlem olacak arkadaşlar. Bu model sıralı, böyle aralarında yani boşluk olmadan düz devam eden bir model. Ben şu aralarını, şuralarını özellikle bu şekilde bıraktım ki bir sonraki modelimiz, e, renklerimiz daha doğrusu, böyle çift kat gittiğimiz için yerleşecek yer bulabilsin diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, bu rengimi de tamamladım. Tekrar ipimi kesiyorum. Ve diğer ipimi takıp, takıp geleyim hemen arkadaşlar. Onu takıyorum şimdi. Şimdi yeşili e, takacağım iğneme ve birlikte devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yeşilimle başlıyorum. Bakın yeşilimde şöyle dipten başlıyorduk ya, dipten başlamıyoruz. Bunun kendi şurasından arkadaşlar, ipin başladığı yerden, yani bir sonraki yuvadan değil de ipleri kullandığımız, renk geçişlerini yaptığımız yerden. Şimdi bunun etrafını bu şekilde yeşille gidiyorum arkadaşlar.
Zürafalarınızı benim tavsiyem hep böyle çift dolayın. O zaman hiç ütüye de gerek kalmıyor. Çok muntazam görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu tepeye geldiğim zaman bakın şuranın içine burayı kullanarak atlama yaptım. Şuradaki bakın çizgiyi takip ederek ve bu yuvanın içine şimdi bu şekilde şöyle yapalım. İpi elimle tutmam gerekiyordu, kaçırdım. Hemen orayı düzelteyim. Tepesine de böyle küçük bir pırpır yaparak yeşil ipimi aşağıya kadar aynı teknikle indirdim arkadaşlar. Şimdi ben diğer kayalarıma da aynı işlemleri yapayım. Bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geleyim. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan ve bu şekilde suni ipek iplerle çalışarak yüz liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Ağır ve gösterişli, aynı zamanda da vakit alan bir model ama yapımı da çok da zevkli. Tavsiye ederim o yüzden. Ee, bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Zile bastığınız zaman her gün yüklediğim yeni modellerden anında telefonunuza bildirim gelir ve hemen izlemiş olursunuz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bu arada fiyat konusunda da istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz arkadaşlar. Benimki sadece kendi nacizane görüşüm bu şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.